Merhabalar, Denizden Tarifler Yemek kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem çok pratik hem de çok hafif bir zeytinyağlı taze fasulye yemeği hazırlayacağız. İhtiyacımız olan malzemelerimiz beş yüz gram, yaklaşık bir yarım kilo taze fasulyemiz, iki küp şeker, bir tatlı kaşığı ise tuzumuz bulunmakta. iki adet orta boy soğan, üç adet domatesimiz, bir çay bardağı kadar zeytinyağı ve yaklaşık bir su bardağı kadar da su. Ve malzemelerimizi yemeğimiz için kullanıma hazır hale getiriyoruz. Fasulyelerinizi dilediğiniz gibi kesebilirsiniz. Soğan ve domateslerimizi ise yemeklik doğruyoruz. Şimdi haydi birlikte yapılışına geçelim. Zeytinyağımızı tenceremize alalım. Ocağımın altını yakıyorum. Ardından soğanlarımı ilave ediyorum. Şimdi soğanları güzelce bir kavuralım. Soğanlar kavrulduktan sonra üzerine fasulyelerimizi ekleyelim. Şimdi güzelce bir karıştırıyorum. Yaklaşık bir on dakika kadar kapağı kapalı kalacak şekilde pişiriyorum.
İlk beş dakikamız bitti. Şimdi bir kontrol amaçlı karıştırmak istiyorum. Gördüğünüz gibi rengi dönmeye başladı. Şimdi tekrar tenceremizin kapağını kapatarak bir beş dakika kadar daha pişirmeye bırakalım. Rengi mükemmel görünüyor. Domateslerimizi ilave ediyoruz. Az sonra su, şeker ve tuzumu ilave edeceğim. Şimdi güzelce bir karıştırıyorum. Artık yemeğimiz pişmeye hazır. Kapağını kapatma vakti. Fasulyeler güzelce pişerken şimdi sunum için hazırlıklarımızı tamamlayalım. Bir otuz dakika sonra yemeğimi kontrol ediyorum. Şimdi tekrar pişmeye bırakalım.
Ve zeytinyağlı fasulye yemeğimiz hazır. Benim fasulyelerim kısık ateşte elli dakika kadar pişti. Fasulyenizin cinsine göre pişme süresi tabii ki değişiklik gösterebilir. Ocağımın altını kapatarak şimdi sunum için hazırlık yapıyorum. Zeytinyağlı fasulye yemeğimiz harika görünüyor. Her evde bulabildiğimiz malzemeler ile güzel bir zeytinyağlı fasulye yemeği hazırladık. Beğendiğinizi umarak afiyetler diliyorum.